Cümleten selamun aleyküm herkese dostlar. Ben Emirhan. Ee, bugün DeepWeb'de istediğiniz içeriğe nasıl ulaşabilirsiniz? Ee, eminim birçoğunuzun kafasına takılan sorudur. Ben DeepWeb'e giriyorum. Ee, istediğim içeriği, istediğim konuyu bulamıyorum. Yok onu bulamıyorum. Yok belgeler bulamıyorum. Neden bulamıyorum? Bana biri anlatsın falan filan tarzında. Ee, ben de dedim artık bunu bir anlatayım. İlk öncelikle nasıl olacak diye sorarsanız e, istediğimiz bir şeyi DeepWeb'de bulma üç maddeden oluşuyor. İlk madde bir adet DeepWeb arama motoru bulmak. E, Torch bunlara bir örnektir. Not Evil bunlara bir örnektir. Hidden Wiki bunlara bir örnektir. Ben Not Evil'ı seçtim. E, fakat daha iyi tarayıcılar var mı? Var. E, siz bunu Google'a yazarak DeepWeb taray- e, arama motorları yazarak bulabilirsiniz. Ve buraya gelip aratabilirsiniz. Bir, arama motorunu bulduk. İki, güzel bir İngilizce. Çok da güzel olmasına gerek yok. Çevre çat pat çevirebilirseniz yeter. Üç, istediğinizi bilmek. Ne istiyorsunuz? Siz burada ne aratmak istiyorsunuz? Ne bilmek, ne öğrenmek istiyorsunuz? Bunu bu arama motorlarına İngilizce bir biçimde yazmanız lazım. Biz mesela e, chat odalarına girelim. Yazalım hemen. Chat odaları yazalım. Karşımıza neler çıkacak? E, gördüğünüz gibi bir tane e, Onion chat, chat odası çıktı. E, şöyle ikinci bir chat odası çıktı. Büyük ihtimal bu forumdan oluşuyor. Yani bu bir forum herhalde. E, aşağı inerseniz daha da çok bulabilirsiniz ve araştırarak da bulabilirsiniz. Ben fazla oyalanmayacağım. Ee, ilk önce gördüğünüz gibi bura bir chat odası ve yükleniyor. Yüklendi mi yazı varsa göreceğiz. İkinciye geçelim. Şöyle e, chat odası linkleri vermiş herhalde arkadaşımız. Veya e, chat odasına saat saat kimin girdiğini e, göstermiş. Her neyse buradan çıkalım. Gördüğünüz gibi burada bir chat odasıdır. Kendinize şuradan alttan register your name, buradan bir nick alıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol tarafta da alınan linkler mevcut. Siz de giriyorsunuz ve e, chat yapıyorsunuz. Konunun fazla derine inmeyelim. E, diyelim başka bir şey aramak istiyorsunuz. Ne aramak istiyorsunuz? Ölümler. E, mesela e, bir şeye hazzınız var. Misal diyelim. Yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Not Evil'da başta söylediğim gibi çok iyi bir tarayıcı olmadığı için ama sıradan bir tarayıcı olduğu için çok doğru, çok e, güzel içerikler veremiyor olabilir. Ama e, sizin bunu farklı bir dille, farklı bir konseptle yani yap- yapabilirsiniz, yani bulabilirsiniz. E, şunlara girip bakabilirsiniz. E, bunlar Ee, video aynen bir buçuk gigabayt, sekiz yüz doksan üç megabayt falan filan indirmeli video. Ee, şöyle aşağı inelim. Gördüğünüz gibi burada e, şey yükleme, müzik, e, video vesaire yükleme e, yeri ve arama yeri. E, şurada da gördüğünüz gibi. Ee, dediğim gibi istediğiniz içeriği, istediğiniz e, konuyu bu şekilde bulabilirsiniz. Ee, derseniz ben İngilizce bilmiyorum veya e, ben daha yeni e, yeni yeni DeepWeb'e giriyorum. E, hemen kanalıma girip e, bütün detaylara, bütün bilgilere sahip olabilirsiniz. Kanalımda her türlü video var. Yakında daha ileride gelecek. E, umarım e, bu video bir yararlı bir video olmuştur. Nasıl arama yapacağınızı, nasıl bir şeyler araştırıp nasıl bir bilgiler bulabileceğinizi hepsi kendi elinizde. Bir arama motoru, iyi bir İngilizce, o kadar iyi olmasına gerek yok. İyi bir İngilizce. üç. Ne istediğinizi bilmek. Ee, sadece bir tarayıcıyla bağımlı kalmayın mesela. Chat odasını burada mı aradınız? Gidin başka tarayıcıda da arayın. Notable, başta söylediğim gibi Notable, Torch, Hidden, Hidden Wiki, bunların üçünden de aratabilirsiniz. Daha fazla sonuç istiyorsanız. Ee, umarım anlamışsınızdır. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Alttan like atıp soldan da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.